Tasarısının kabul edildiği Temsilciler Meclisi'nde bir de Türk vardı. Amacı kulis yapmak değildi. Genel kurul salonundaydı. Bu kişi genel kurulda açılış için dua eden İmam Abdullah Antepli'ydi. Onun faaliyetine dün kısaca dikkat çekmiştik. Bugünse hem durumu özetleyelim hem de canlı gazetede söylediklerini ekrana getirelim.
The prayer will be offered by guest chaplain Imam Abdullah Antepli, Duke University, Durham, North Carolina.
Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi kürsüsünde bir imam var. Üstelik bir Türk imam.
Peace be with you all, to the entire humanity, regardless of their gender
Abdullah Antepli. Antepli Demokrat parlamenter David Price tarafından açılış duasını yaptırmak üzere kongreye davet edilmişti.
or religion. O God, make them your instruments to deliver your divine mercy and compassion. Bless them with your openness and humility. Fill their hearts and minds with passion and determination to improve the quality of the life of their fellow human beings. Grant them success in their efforts to wipe out poverty, ignorance, racism, and hate in this country and beyond. O God, make these women and men peacemakers, healers, and bridge builders, so urgently needed in our wounded and broken times.
Türk imam Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde görev yapan az sayıdaki Müslüman din adamından biri.
Give them the strength.
Duke Üniversitesi'nde İslami Araştırmalar dersi veriyor.
O God, if we forget you, do not forget us. In your most holy and beautiful names we pray. Amen.
N T V'de Canlı Gazete programına katılan Abdullah Antepli duasını nasıl hazırladığını anlattı.
Without objection, the gentleman from North Carolina, Congressman Price, is
Ee, şu anda çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm yüce yaratıcıya en çok arzu ve niyazda bulunmayı bulmamızı gerektirecek şeyleri özetlemeye çalıştım. yüz elli kelimelik bir sınır var. Sağ olsun e, kongrenin kendi din görevlisi bunu yüz seksen sekiz yüz seksen dokuza kadar çıkarmama müsaade etti. Elimden geldiği kadar anlamlı, kısa bir dua yapmaya çalıştım. Ülkemi, milletimi böyle seçkin ortamlarda temsil etmek benim için de çok büyük onur ve gurur vesilesi.
Amerikan Kongresi'nde günlük oturum açılışında bin yedi yüz seksen dokuzdan beri dua ediliyor. Ancak Müslüman din adamları nadiren davet ediliyor.